Sevgililer Günü geride kalırken pek çok ünlü aşk paylaşımları yaparken birçok ünlü de Sevgililer Günü'nde sahnedeydi. İşte magazin dünyasından son gelişmelerin yer aldığı haber turumuz.
Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte magazin dünyasından son haberler. Oyuncu ve şarkıcı Nükhet Duru, oyuncu Nilgün Belgün ve sunucu Saba Tümer'in yer aldığı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde izleyiciyle buluşacak olan Kaynat Bakalım oyununun basın toplantısındayız. Nilgün Belgün alıyor ilk sözü. Ünlü oyuncu oyunda anlatacağı konuyla ilgili merak uyandıran bir açıklama yapıyor.
Anlatacağımız çok şeyler var. Kendi camiamızdan da anlatacağımız şeyler var ama isim vermeden. Siz hayal edeceksiniz acaba o mu bu mu diye.
Ketumuz.
Artık anlayan anlayacak.
Anlatan Nilgün.
Ben anlatıyorum.
Biz de dinliyoruz.
Biz hala kim olduğunu bilmiyoruz.
Hmm.
Size de söylemiyor.
Bize çok çok ketumdur o.
Yok, kimse yok. Herkes kendine göre hayal edecek.
Size rahatlıkla bir sır verilebilir mi yani?
Verilir çünkü kimseye söylemiyorum ama anlatıyorum.
Gelin gör,
Ama kişiyi söylemiyorum. Anlatıyorum, olayı anlatıyorum ama isim yok.
Ay ömürsün. Örnek olsun
seyret.
Asıl önemli olan bu değil mi?
diye.
Tabii.
Ama hep anlattıklarım bu kadının arkadaşları.
Örnek olsun.
Saba Tümer projenin nasıl ortaya çıktığını anlatıyor.
Benim en büyük hayalimdi Nüket ve Nilgün'le beraber bir şey yapmak.
Eğlenmeyi seviyor ya. En iyi seyircimiz.
Ben bunu hayal ettim ve oldu.
Evet.
Ama o içinden hayal etmiş, bizim
İşte demek ki hayal edeceğim.
Manifeste gel.
haberimiz yok.
Tabii. Ne istiyorsan hayal edeceğim.
Çünkü paylaşmak, böyle şeyler paylaşılmaz.
Tabii.
Ben bunu hayal ettim, istedim, oldu.
Evet.
Evet, öyle diyelim. Ama biz bunu anlatıyoruz.
Bu sene aşkın ve evliliğin yılı olduğu söylentilerine Nükhet Duru esprili bir karşılık veriyor.
Aa, ben evleniyorum.
Kimin evlilik yılı?
Aa.
Evet, ben evleniyorum.
Bu sene için, 2025 için öyle diyorlar abi.
Herkes mi evlenecek?
Tamam. Ben de evleniyorum.
Aa.
Yani siz <laughs> evlenmezsiniz herhalde bu
Ay ben de...
Kim?
Aa, niye ayol?
Ben mi?
Sabah Hanım.
Sabah biz projeyi çalışıyoruz.
Sabah sen niye evlenmiyorsun? Biz çalışıyoruz.
Ha.
Tabii.
Bu işte düğün yapılacak.
Ha.
Ben de bunu buraya ahanda yazıyorum.
Oyunun ismini Yılmaz Erdoğan bulmuş.
Sevgili Yılmaz Erdoğan da çok destek verdi bize, çok güzel.
Adını Yılmaz koydu.
Adını da Yılmaz koydu, kaynat
Kaynat bakalımı.
Girişi o yazdı.
bakalım diye. Bizim adımızı duydu, kaynat bakalım dedi.
Evet.
Oyuncu kadrosunda Begüm Kütük ve Gamze Süner Atay'ın yer aldığı terapi oyununun galasına uzanıyoruz. Erdil Yaşaroğlu eşi Begüm Kütük'ü bu özel gününde yalnız bırakmamış.
Çok güzel bir oyun. 70-80 dakika aralığında tek perde iki kadının mücadelesi ve birlikteliğini göreceksin ama bir yandan hem böyle gülüyoruz hem hani klasik şey gerildiğimiz yerler de oluyor ama böyle temposu çok yüksek, eğlenceli ama dertleri olan da bir oyun.
Alper Kul ve Aylin Kontante çifti de galadaydı. Oyunun oyuncuları çiftin çok eski arkadaşlarıymış.
Benim çok eski arkadaşım Begüm. Aylin'in de bir üst sınıf.
Benim üst sınıfım Gamze. Evet, yıllardır görmüyorum. Şimdi buluşunca çok şaşıracak o da. Ben de bilmiyordum onun oynadığını. Nasıl bir oyun hiçbir fikrim yok. Konusunu da bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben bilmiyorum ama terapi olduğuna göre birisi o şeydir, terapiye gitmiştir o.
Evet, doğru. <laughs> Evet.
O da muhtemelen doktordur diye <laughs> tahmin ediyorum.
Doktordur.
Show TV'nin sevilen dizisi Bahar'ın oyuncusu Hatice Aslan galaya katılan isimlerdendi. Sette her şey çok güzel gidiyormuş.
Bahar çok şükür çok iyi. Her şey yolunda. Çalışıyoruz. İşimize yani saygımız var. Yarın da setim var hatta. Güzel gidiyor çok şükür.
Oyun sonrası Begüm Kütük eşi Erdil Yaşaroğlu'nu sahneye bu romantik cümlelerle davet etti.
Kıymetlim, hayatımın aşkı, hayat arkadaşım Erdil Yaşaroğlu.